İyi geceler sevgili dostlar. Şu anda görmüş olduğunuz istasyon Malatya istasyonumuz. Bu Malatya istasyonundaki huzursuzluk zaten devam ediyor. Bu yer akım formlarından, dalga formlarından da görebiliyoruz. Hani çok fazla böyle piklerde yükselme, alçalma değil ama bir huzursuzluk olduğu zaten belli. Yine aynı değerlerde 4'lük, 5'lik depremlere her zaman hazır olacağız. Çok büyük bir deprem emaresi zaten görmüyoruz. Bakın şimdi Kayseri'ye geliyoruz. Kayseri içinde ayrı bir istasyondan veri alacağız. Bu paylaşımdan böyle korkulacak, hoplayacak, zıplayacak, evi terk edecek bir şey sakın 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 anlaşılmasın. Ben sadece ne gelebileceğini, bakın burası Kayseri istasyonu, o da yine aynı şekilde huzursuz. Ama bu huzursuzluk da öyle büyük bir deprem olacağı anlamında değildir. Ufak ufak bu titreşimler devam edecek. Küçük yine 4'lük, 5'lik yine depremlerimiz olabilir. Bu depremlerin yerini, saatini tam söyleyemesek de, yani bu zaten böyle bir teknoloji yok kesinlikle, söylenene itibar etmeyin. Ama ortalama gelebilecek büyüklükler hakkında yorum yapabiliyoruz. Bunları sizlere bildirmekte fayda var. Ya burada ufak atımlar yine devam eder. Kayseri ve Malatya için korkulacak böyle 6,5'luk 7'lik deprem senaryolarına itibar etmeyin. Kısa bir bilgi vermek istedim. Malatya ve Kayseri huzursuz ama korkulacak bir şey yok. Küçük küçük sallanır. Sizleri çok çok böyle üzecek, yıkacak bir deprem yok arkadaşlar. İyi geceler, hoşça kalın.